Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni oyunumu tanıtacağım. Ama sıçtık. Sıçtık arkadaşlar. Sıçtık. Sıçtık hakikaten. Gelme lan. Gelme. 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 Nereye kadar ateş ediyor? Ki. Aha sıçtı lan. Aha. Askerlerimiz niye kendi kendini öldürüyor? Ben şöyle izleyeceğim. Oturup izleyeceğim. Hadi siz savaşın. Ben bunu koruyacağım. Bu çıktı. Kendimi atacaktım da. Hadi sene. Hadi sene kuş beyni. İlerlesene. Şşt. Şşt. Sana diyorum. Sana diyorum. Sana diyorum ulan.
Ne oldu?
Ya vereye ses çıkarma. Ha, aferin sana. Sus! Surprise. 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 Öl lan. Bir daha da gelmeyin. Gelme! Sakın gelme! Sakın! Sakın geleyim deme. Ölürsün böyle kabak olursun. Aha sıçtık. Bir tane daha var. Oh oh şunu da. Şunu da yeter. Oh oh. Beraber oldu. Malız. Kendimizi öldürdük. Olabiliyoruz. Ne aldık biliyor musunuz? Oo, dana! Danayı aldık. Allah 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 Allah. Kalkanım ye. Vah vah. Ya ya. Ya ya kanırım. Ya ya. O silahlıyım. Vah minigunum var. Ezikler. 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 Götü büzük bezik. Uyanmıyor. Uyansana. Uyan kuş beyni. Heh, hareket etti. Aferin sana. Dana oldun. Şimdi ben danayım. Hadi hadi. He, beni bekleyin. Bunny. Bunny. Ana oldu. Surprise motherfucker. O ne der? Dın dın. Sıç. Sıç altını. Sıç altını. Ha. Yapmasana ya. Videomu kestin kuş beyinli. Arkadaşlar üzgünüm.
Sensin kuş beyinli.
Ya sana kaç kez diyorum videomu bozma diye.
Ne yapayım? Sonsuza kadar burada duracak değilim ya.
O zaman git. Of. O zaman niye geldin? Ölür. Öl lan. Arkadaşlar, arkadaşımla iyi anlaşamadım. Kendisi. Lan nasıl öldüm? Neyse. Bunu alayım. Ben oturup izleyeceğim. Hadi. Hadi siz izleyin. Hadi siz izleyin. Hadi izleyin. Mala bak. Oha. Hadi uyan. Uyan. Aa! Aa, uyu zamanı. Uyu. Hadi uyu lan. Uyuz saldırısı var. Uyuz. Ana öldü. Uyuz git. Git lan buradan uyuz. Canını azalttım. Surprise. Surprise motherfucker. Aha sıçtık. Ya şimdi de şarj bitti. Güzel. Çok güzel. Of. Öl lan. Ana çok çoğaldı, kabak olduk. Onunla uğraşma baby. Daha canım az. Sana vuramadı. Hayır. Beni bıçaklıyor bak ya. Ben de kır. Ya kendimi öldürmüyorum ne? Allah kuzum anne zuzu. Canımı azalttım. O zaman kendimi öldüreceğim. Kendimi öldürdüm.
Bu güreşte çok mal. Kendini öldürüyor baksana. Kendini öldürecek bak şimdi. Kendini öldürdü mal. Hey dostum, kendini öldürmüşsün. Hadi ne yapacağız? Ne yapacağız? Hadi ileri marş. Of, neyse. Arkadaşlar öldük. Şimdilikten herkesten bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve de şu Mobizen'i maalesef indirmek zorunda kaldım. Çünkü hep kastırıp duruyordu. Onun için çok ama çok üzgünüm. Bir de bana bir çekme uygulaması söyleyeyim, ben onu indireyim, Mobizen'i kaldırayım. Ama bu Mobizen'den uyuz oldum hakikaten. Hadi görüşürüz.